Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle arkadaşlar uzun süredir video atmıyordum, şimdi atacağım. Bugün şimdi sizinle ne yapsam, Minecraft oynayalım arkadaşlar. Ay yanlış tıkladım. Minecraft. Nasıl olmuyor değil mi? Şimdi Minecraft'a girelim arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi size Minecraft'ta ne yapalım? Survivor mod yapmayalım. Size buzdolabı nasıl yapılır onu öğreteyim arkadaşlar. Güzel bir dünya açalım şimdi. Şöyle, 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 şöyle. Arkadaşlar şöyle şimdi şöyle güzel bir tane buzdolabı yapalım. Şuraya yapalım arkadaşlar. Bize lazım olan malzemeler <clears throat> bize lazım olanları gösteriyorum şimdi size. Bir tane doktor değil, dispenser. Dispenser lazım. Yanına bir tane şey, buton. Bir tane demir blok. Ay demir blok demişim. Blok of iron. Ve başka bir şey lazım değil arkadaşlar. Şimdi şöyle 1, 2, 3, hatta 4 yapalım da. 4, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Şuradan ay 3 yaptık yanlışlıkla. 2 olacak arkadaşlar. Yanlış yaptım. Ah be ya. Yanlış yaptım. Unutmuşum arkadaşlar, bayağıdır yapmıyordum bu dolabı. Şöyle olacak arkadaşlar. Allah Allah.
Ha, şöyle olacak arkadaşlar. Bir dakika. Şöyle bir şey oluyor. Gördüğünüz üzere. Hemen şuraya bir tane dispenser yerleştiriyoruz. Şuraya da şey. Aa bak unutmuşum. Bir de demir kapı lazım arkadaşlar. Şöyle. Yalnız arkadaşlar demir kapıyı böyle koyamaz. Demir kapıyı böyle koyamaz. Böyle koyamaz. Uçuyoruz. Anlamı şöyle uçarak Allah. Heh. Gördüğünüz üzere şöyle oluyor arkadaşlar. Allah mesaj geldi. Bir dakika bir bakalım. Hollywood Gaming'den gelmiş. Ve şöyle gördüğünüz üzere. Şimdi bir tane de elinize kılıç alın arkadaşlar. Ne işe yaradığını göreceksiniz. Kılıç. Şöyle. Şu arkaya geçelim. Arkadan şunu şuraya koyun arkadaşlar. Sonra ne olacağını görürsünüz. Arkadaşlar bu arada 11 aboneye ulaştık. 11 abone. 11 aboneye ulaştık. Size bundan dolayı çok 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 teşekkür ederim. Bakıyorsunuz. Gördüğünüz üzere dispenser çalışıyor. Hiçbir şey vermiyor ama çünkü içi boş olduğu için chest'e bir şey koymadığım için. Nereden koyalım azıcık. Biraz koyalım. Doğru. Heh, gördüğünüz üzere oldu. Kapandı. Evet arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz üzere çok güzel bir şekilde çalışıyor. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Size Minecraft'ta buzdolabı yapımını öğrettim. Daha fazla video gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma da abone olun. Bay bay.